Kadınlar iyi adamları istemez. Çünkü iyi adam dediğin genelde pasif, onay bekleyen ve sınır çizemeyen adamdır. İyi niyet çekici değildir, özgüven çekicidir. Kadınlar kısa dönemli ilişkilerde narsistik, baskın, özgüvenli erkekleri daha çekici bulur. Bu özellikler tehlikeyle karışık karizma hissi yaratır. İnsanlık tarihinin büyük kısmında kadınlar sadece nazik ve yumuşak huylu erkeklerle hayatta kalamazdı. Hayat zordu, düşmanlar, açlık, rekabet vardı. Bu nedenle güçlü, koruyucu ve karizmatik erkek özellikleri genetik avantaj olarak kodlandı. Schopenhauer'ın dediği gibi kadın erkeğin nezaketinden çok kudretine bakar. Aslında kadınlar iyi adamları istemez demek doğru bir cümle değil. Ama kadınların henüz olgunlaşmamış duygusal dönemlerinde farklı şeyler aradıkları da görülüyor. Kadınların uzun vadeli destek isteyen ilişki için iyi adam tercih ettikleri. Ancak kısa vadeli veya tutku odaklı ilişkilerde bad boy dediğimiz tipleri daha çok tercih ettikleri gözlemleniyor. Dizi film karakterleri bağlamında bad boylara duydukları duygusal, parasosyal ilişki eğilimlerine de bakınca karanlık kişilik, makyavelcilik, narsisizm, psikopati içeren erkek profilleri daha çekici algılanıyor.